Değerli müminler, kitabımızda bir mümin kul olarak bize yüklenen görevler, vazifeler, farzlar vardır. Bir mümin kul olarak kitabımızdaki Kur'an-ı Azimüşşan'daki emirleri yerine getirmemiz, Kur'an-ı Azimüşşan'ı hayatımıza yansıtmamız ve Kur'an-ı Kerim'in en güzel, en açık tefsiri olan, açıklaması olan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini yaşamamız emredilmektedir. Zarurat-ı diniyede korumamız gereken beş esası vardır. Aklımız, neslimiz, canımız, malımız ve dinimiz. Müslüman canını tehlikeye atacak her şeyden korunması gerekir. Çocuğunu veya canlı bir varlığı tehlike altında gördüğü zaman canını ortaya koyacaktır. Canı korumak vazifemizdir. Namaza durdunuz, çocuğunuz balkondan düşecek durumdaysa, ateşe, ütüye, sobaya karşı çocuğunuz dikkatsiz ise namazınızı bozup o canı kurtarmanız isteniyor. Canı korumak önemlidir. Canımızı tehlikeye atacak her şeyden kendimizi korumamız gerekir. Ancak söz konusu din olunca, söz konusu İslam vatanı olunca bile bile canımızı ortaya koymamız, bile bile canımızı feda etmemiz istenmektedir. Müslümanın canını, malını, alın terini, gözyaşını, kanını, en değerli varlıklarını dini için, imanı için, namusu için, İslam vatanı için ortaya koyma görevi vardır. Bunun adı cihattır. Zirvetu senamihi el cihad. İslam'ın emirlerinin zirvesi cihattır. Cihat Müslümanın dinini, imanını yaşayabilmesi için hayatın her zerresine İslam'ın hakim olması için var gücüyle çalışması demektir. Bu konuda çok farklı kelimeler vardır. Ama Kur'an-ı Kerim çarpışma, savaşma ve benzeri kelimeleri kullanmakla beraber özellikle cihat kelimesi üzerinde önemle durmuştur. Çünkü cihat bir insanın bütün gücünü, bütün imkanını, bütün varını yoğunu din için, iman için, Kur'an için, Allah için, namus için, İslam vatanı için ortaya koyması demektir.